3. Lig 3. grupta mücadele edecek 52 Orduspor'da Ordu kampı için futbolcu listesi açıklandı. 22 Temmuz'da Ordu'da 52 Orduspor tesislerinde başlayacak kampa 21 futbolcu katılacak. Mor Beyazlıların yeniden anlaştığı ve transfer ettiği 11 oyuncu kampta hünerliğini sergileyecek. Yeniden anlaşılan Nevzat Bilen, Ersin Aydın, Ali Kemal Başaran, Kadir Ali ve dış transferler Emre Gemici, Faruk Öcal, Uğur Ayhan, Emre Fırtına, Harun Özcan, Ufuk Özcan, Bilal Gül'den kampa katılacak. Sözleşmesi devam eden futbolcular Nazmi Can Doğan, Mustafa Yılmaz, Yusuf Atasoy, Hüseyin Furkan Uslu, Ahmet Baha Bilgin, Ömer Faruk Ay, Enes Yetim, Eray Kotan, Fırat Yıldırım ve Emre Berat Beyli yeni sezon için kampta yer alacak. Ordu kampında iki hazırlık maçı planlayan Mor Beyazlılar daha sonra 12 Ağustos'ta ikinci etap kampı için Bolu'ya gidecek.
Yeni sezonda 3. Lig 4. grupta mücadele edecek Orduspor 1967 transfer çalışmalarını sürdürüyor. Mor Beyazlar iç transferde herhangi bir ismi duyurmazken dış transferde 11 futbolcuyu duyurdu. Orduspor 1967 Fatsa Belediyespor'dan Muhammed Öztürk, Denizli Spor'dan Ahmet Tekin, Tarsus İdman Yurdu'ndan Mehmet Sinan Yeşilot, Turgutlu Spor'dan Alperen Aydın, Recep Metin ve Mert Denizli, İskenderun Spor'dan Muhammed Can Tuncer, Akhisar Spor'dan Yusuf Kanal, Çayeli Spor'dan Muhammed Ali Yılmaz, Altay Spor Kulübü'nden kaleci Mustafa Çalışkan ve Yeni Malatya Spor'dan sağ bek Taha Gür'le anlaştı. 3. Lig 2. grupta mücadele edecek Fatsa Belediyespor yeni sezon için kadro oluşturuyor. Mavi Siyah Sarılılar ilk olarak geçen sezon takımın başına son gelen teknik direktör Bekir Ozan Has'la prensipte anlaştı. Fatsa'ya gelen tecrübeli teknik adam yönetime gidecek ve kalacak isimlerin olduğu listeyi verdi. Fatsa Belediyespor yönetimi hocanın verdiği rapor doğrultusunda transfer çalışmalarına başladı. Mavi Siyah Sarılılar'da yönetim iç transferde 5 futbolcuyla yeniden anlaşmak istiyor. Temsilcimiz de geçen sezon Akademi Ligi'nde playoff'lara kalma başarısı gösteren U17 takımından en az 4 futbolcu da A takıma çıkarılacak.